Üzerinde ilk söz Sayın Ömer Öcalan'ın. Buyurun.
Sayın Başkan, halkımızı, cezaevinde haksızlığa uğrayan yoldaşlarımızı buradan saygıyla selamlıyorum. Cezaevlerinde büyük hak ihlalleri yaşanmaktadır. Çok sayıda hasta tutsak vardır. Geçen hafta Mehmet Hanifi Bilgin 30 yıl cezaevinde kalmıştı. Tahliye olmasına 4-5 ay kalmıştı. Kalp krizi geçirerek yaşamını yitirdi. Maalesef tahliye edilmedi. Dün de Turgay Deniz ağır hastaydı ve o da cenazesi tabutlar çıktı. Son 2 aydır 10 tutsağın tabutlarda cenazesi dışarı çıkmaktadır. Bakınız, partimiz bu noktada kanun teklifi verdi. Birçok girişimde bulundu, görüşmeler yaşanıyor ama cezaevlerinde büyük hak ihlalleri var, ağır hasta tutsaklar vardır. Buna karşı bir duyarsızlık durumu söz konusudur. Tabii ki cezaevindeki durum süreçle birlikte ağırlaşmaktadır. Yani siyasi atmosfere göre ortam gerginleşince maalesef cezaevindeki hak ihlalleri daha da ağırlaştırılmaktadır. İşkence sürmektedir. Hasta tutsaklar hastaneye sevklerinde sorun çıkarılmaktadır. İlaç tedarikinde sıkıntılar yaşanmaktadır. Bunların çözülmesi gerekiyor. Bunlarla birlikte bu ülke 2013-15 yılında bir çözüm süreci geçirdi. Bu çözüm sürecinde hükümetle heyetler arasındaki görüşmeler en başında gelen maddelerden biri hasta tutsakların bırakılmasıydı. Hasta tutsaklar bırakılsaydı belki bu iş bir aşamaya gelirdi. Bununla bağlantılı olarak da şu durumu da vurgulamakta yarar var. Cumhurbaşkanı son günlerde konuşuyor. 12 Ocak'ta da konuştu, 26 Ocak'ta da konuştu. Bakınız, İmralı'da Sayın Öcalan üzerinde ağırlaştırılmış bir tecrit devam ediyor. 25 Mart 2011 tarihinde kısa bir telefon görüşmesinden sonra herhangi bir haber alamamaktayız. Yaklaşık 10 ay geçmiştir. 10 aydan fazla bir süre geçmiştir. Avukatları ise 7 Ağustos 2019 yılında Sayın Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdiler. 2,5 yıla aşan bir durum vardır. Cumhurbaşkanı da konuşuyor. Bazen Sayın Öcalan adına da konuşuyor. Biz bu yaklaşımı doğru bulmuyoruz. Eğer konuşacaksa Sayın Öcalan konuşmalıdır. Bakınız, bu ülkenin Cumhurbaşkanı gündeme taşıyor ama yanlış bir zeminde gündeme taşıyor. Bu siyaseti germeye, ortamı germenin bir anlamı yoktur. Bu sorunlar konuşulacak. İsteseniz de istemeseniz de konuşulacak. Çözümsüzlüğü isteyenler burada burayı taziye evine çevirmiştir. Bakınız, akşam ben baktım.
Yani o gencin de fotoğrafına baktım. Bu meclis üzülmelidir. Bu meclis buna çözüm getirmelidir. İnsanlar yaşamını yitiriyor. Öyle sert söylemlerle çok vatansever olduğunuzu ispatlayamazsınız. Yanlış işler peşindesiniz. Bakınız, bu işlerin sonu diyalogla, konuşmakla yapılacak şeyler. Cumhurbaşkanı bu işleri bilir. Bu işlerde tecrübesi vardır. Ama tartışmayı yanlış bir zeminde açıyor. Nasıl bir zeminde açıyor? Hem tecridi uyguluyorsunuz. Biz ailesi olarak gitmek istiyoruz. Bu ülkenin yasalarından doğan haklarımız vardır. Açın kardeşim. Gidelim, görüşmemizi gerçekleştirelim. Sayın Öcalan da bir şey söyleyecekse avukatları aracılığıyla, ailesi aracılığıyla bir şekilde düşüncelerini söyler. Bu temel sorunları, bu ağır sorunları indirgemeci bir yaklaşımla ele alırsanız, seçime indirgerseniz, siyasal güncele indirgerseniz bu işin içinden çıkamazsınız. Bakınız, parti militanı gibi hareket edebilirsiniz. Kendinizi çok milliyetçi görebilirsiniz. Ama bu sorun eninde sonunda diyalogla çözülecek. Cumhurbaşkanı biliyor muhatapların kim olduğunu. Aslında kafa bulandırmaya çalışıyor. Böyle spekülatif konuşuyor. Ama Cumhurbaşkanı bu işin nerede çözüleceğini, nasıl çözüleceğini biliyor. Büyük bir hesap içerisindedir. Siyaset içerisinde bir algı oluşturmaya çalışıyor. Bu da yanlış bir yaklaşımdır. Bakınız, ülkeyi felakete getirdiniz. Siyasi kurumları da taziye evine çevirdiniz. Öyle üst perdeden konuşarak bu sorunları çözemezsiniz. Bakınız, asker de ölüyor, polis de ölüyor, Kürt gençleri de ölüyor, insanlar da tutuklanıyor, büyük bir bedel ödeniyor. Karşılıklı bu savaş bir kör savaştır. Bu işin sonu yoktur. Yaşama ve yaşatma siyasetini biz esas almalıyız. Bu işi sonuca götürmeliyiz. Buradaki partiler futbol takımı değildir. Bu partilere oy veren halk da taraftar değildir. Bu işi çözün diye bizi buraya göndermişler.
Tamamlayın sözlerinizi.
Bu ağır meseleleri çözün diye tüm meseleyi, Kürt meselesinden tutun ekonomik meselelere, ekonomik meselelerden tutun inanç meselesi, Alevi meselesi, birçok meseleyi bu kurum çözmek durumundadır. Ama yanlış yöntemlerle değil, yanlış zeminde değildir. Söylüyoruz, AKP Grup Başkan Vekillerine söylüyoruz. Cumhurbaşkanına söyleyin. Aile olarak gitmek istiyoruz kardeşim. Hakkımızdır. Hakkımızdır, hakkımız. Yasadan doğan hakkımızdır, anayasadan doğan hakkımızdır. Niye engelliyorsunuz? Niye adına konuşuyorsunuz? Spekülasyon yaratmaya çalışıyorsunuz. Öcalan en kritik süreçlerde fikrini söylemiştir. Yine de söylemelidir. Bakınız, sakin bir şekilde bu işler tabii ki burada konuşulacak. Ne yaparsanız yapın konuşulacak. Olgun bir şekilde konuşulacak. Halkımızı selamlıyorum. Halkımızın Regaib Kandilini kutluyorum. Barışa ve insanlığa vesile olmasını diliyorum. Halkımızı tekrardan